İsrailoğullarının helaka uğramalarındaki, zulme uğrama, uğramalarındaki uygulamalara baktığımızda e, emri bil marufu ve nehy anil münkeri.
Evet.
Bunları yerine getirmediklerinden dolayı helak olduklarını görürüz. Geçmişteki kavimlerin. Kendi aralarında e, iyiliği yaymadıklarından, kötülüğe engel olmadıklarından. Hatta ayet-i kerimede de sabit, Cenab-ı Hak ayet-i kerimede ey İsrailoğulları siz kötülüğü kendi aranızda yayarsınız diyor.
Evet.
Kötülüğü yaymak. Yani kötülüğe bırakın engel olmayı, kötülüğü, şerri kendi aralarında yaydıklarından dolayı gazaba uğradıklarını Cenab-ı Hak ifade ediyor.
Evet.
Bu sadece İsrailoğulları için değil, günümüz toplumu için de geçerli. Bu kıyamete kadar da geçerli olan bir durum yani bu. Eğer bir topluma sahip çıkılmazsa, emri bil maruf nehy anil münker yapılmazsa o toplum zamanla çürümeye başlar. Nesil de çürümeye başlar. Başta de, toplumun yanı başımızdaki e, akrabalarımızın bizim başımıza bela olduğu gibi devletin de yıkılmasına sebebiyet verir.
Evet.
Bu konuyla ilgili ben Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen geçen İsrailoğullarının hikayesinden e, bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet.
Onları e, <clears throat> Kızıldeniz'den geçirdikten sonra orada e, Hazreti Musa kırk gün, otuz günlüğüne Cenab-ı Hak'la Tur-u Sina'ya gidiyor.
Evet.
Orada ahitleşiyor.
Evet.
on gün daha ekleniyor buna. Arada bu kırk gün oluyor. Ve orada kaynaklara baktığımızda biz bu kavmin İsrailoğullarının o gün Kızıldeniz'den geçtiklerinde elli bin kişi olduğu. Yani bir şehir, koskoca bir şehri e, kadar bir kavim, koca büyük bir ümmet.
Evet. Evet.
E, ve oradan geçerken yanlarında Amalika diye bir kavim var. Bu kavim de müşrik bir kavim. Hazreti Musa da bunların bu durumu bildiğinden dolayı kardeşi Harun'a bak bunların imanı taze. E, bunlardan etkilenip de sakın ha sakın müşrikliğe geri, eski dinlerine geri dönmesinler deyip bu şekilde nasihat edip ayrılıyor kavminin içerisinde.
Evet.
Geriye döndüğünde bir de bakıyor ki kavmi mümin iken müşrik olmuş.
Evet.
Aslında kendi böyle bir kavmin, yani İsrailoğullarının kırk günlük bir sürede, bakın elli bin kişilik bir topluluk, bir ümmet, bir kavim, e, aralarında emri bil maruf, nehy anil münker yapılmadığında, bu farz-ı kifaye yerine getirilmediğinde mümin iken müşrik hale gelebiliyor kırk gün içerisinde.
Evet. Allah korusun hocam. Evet.
Yine e, devamında Hazreti Musa Cenab-ı Hak onlara Kudüs'te zalim bir kral var, ona engel olun, işte orayı fethedin diyor. Fakat sen git Rabbına savaş, biz gelmiyoruz diyor. Ve Cenab-ı Hak da onları kırk yıl boyunca çölde dolaştırıyor.
Evet.
Hayvanları telef oluyor vesaire. Elmalılı Hamdi Yazır kırk yıl boyunca çölde dolaştırma nedeni olarak da güzel bir yorum getiriyor. Diyor ki bir nesil kırk yılda yetişir diyor. Fetih yapacak, inşa edecek, medeniyeti inşa edecek bir nesil kırk yılda yetişir. Ve Hazreti Musa o kırk yılda İsrailoğullarından olan çocuklarını özel olarak bizzat kendisi yetiştirdi. Onları helal lokmayla yetiştirdi. Ve o kırk yaşına gelen çocuklarla birlikte gitti Kudüs'ü fethetti diyor. Bu şekilde.
Evet hocam. Selahattin Eyyubi ile başlamış olduk ve bu şekilde Musa Aleyhisselam evet Kudüs'te tamamlamış olduk.
Tekrardan Kudüs'ü.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık.